Evet arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle şampiyonda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bayağıdır şampiyona videosu gelmiyor. Ben de nostalji yapayım dedim. Açtım işte. 2 gündür video yüklemiyorum. Abonem bir artıyor bir düşüyor. En son 116 idim, şu an 114'üm. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz hızlı eşleşmeye girelim hemen. Tabi bu değil. Onun yerine örümcek adamı koyalım. Oyunu unutmuşum ha. Vallahi oyunu unutmuşum. Aha 933. Kesin öldük. Evet. Hadi gir. Şunu girmesini bir hızlandıramadılar ya vallahi. Şu an terliyorum. Hadi gir gir gir. Hadi. Ah, hele şükür. Aha dayak yiyoruz. Geber. Oyunu biraz hatırlamaya başladım. Oo, combo. Biz daha çok vuruyoruz galiba. Geber. Love. Lan vurma vurma. Yeter be, vurma. Biz vuruyoruz şu an biliyorum ama boşver. Combo. Gel come on come on. Öl bakalım. Aslında yine iyi oynuyorum ya vallahi. Vallahi yine iyi oynuyorum. Dediğim gibi bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Like'ımız 4'ü geçmiyor ne yazık ki. Bura onarım falan filan. Yeni güncelleme geldi bir arada. Size göstereyim şu güncelleme. Bak zaten yükleniyoruz şeyinden anladınız. Bayağı değişik oldu, baksanıza şuraya. Ben şu kristalleri açayım. Hadi hadi hadi. Zaman boşuna gitmesin değil mi? Come on man. Come on. Güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Allah belanı. Abi Gamora istemem ben ya, yeter be. İğrenç. Satarız annesi. Ben bu organik kristali açmayacağım. Bilmiyorum, şu an video denemesi çekiyorum ama siz yani bilmiyorum, bu video iyi olursa yüklerim YouTube'a.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Bok çıkma, bok çıkma, bok çıkma. As. Her yerde altın var abi, ne çıkmasını bekliyorsun? Bari 1000 vereydi. Bir tane de savaştan kazandığımız kristal var. Evet. Bu ne? Abi bu çok güzel ya. Şuna bak. Kaptan Amerika zaten çok havalı. Şuna bak. Çok şekil şukul. Google Play şampiyona yazarsanız çıkar bu oyun. Oynamayanlar için diyorum. Oynayanlar zaten nereden nasıl oynayacaklarını biliyorlar. Baktım bugün YouNow'a. 29 takipçim var. Bence az ama her neyse idare ediyor. Yayın yapmam için 1000 abone olmam gerek arkadaşlar. Siz de çabalayın. Şura bak, karakter kaynıyor. Bildiğiniz üzere bir yıldızlı kişileri satıyorum ben. Bilmediğiniz üzere çünkü bilmiyorsunuz yani. Bu da bir yıldızlı. Bunu da satalım. En azından para ediyor ha. Vallahi. Burada Deadpool'umuz var. X-Con Gevetiye, Hegon Gevetiye. Sonra Colossus. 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 Hayır lan, bu kolsuz. Doğru, cücük adam da burada. Kolsuz. Amık kolsuzu. <laughs> Aha, 3 yıldızlı Thor'umuz varmış, benim haberim yok. Vallahi unutmuşum lan. Burada 2 yıldızlı bir Wolverine var. Bakalım yükseltebiliyormuşuz. Yok. Mutant kalitezör gerek. Sesler. Spider-Man'i güçlendirebiliyoruz mu? Oha. Hiçbiri yok. Çok kötü lan bu. Bir yıldızları satıyorum zaten. Bu ne lan? Oo, ödül falan filan diyor. Şuna bak ya. Abi şuna bak. Çok şekil. Come on man. Karşılıklı mı oynasam yoksa onarıma mı girsem? Telafiye de girebilirim. Ben hızlı eşleşmeye gireyim ya. Spider-Man'e yardım gerek. Kolosuz. Ne kolosuz lan? Korkusuz bu. Kolosuzla işte kolsuzla korkusuz karıştırdım. Vay anasını. Bayağıdır böyle bir oyun oynamadığım için yani. Alışık değilim. Yani kötü oynayabilirim. Daha demin adamı nasıl yendiğimi gördünüz aslında. İyi oynuyorum yine de. İdare ediyoruz işte.
Come on man. Tamamdır. İlla bir şey demek gerekiyor demek ki. Aa, direkt savunma yaptı salak. Oha, bu güçlü karakter yalnız. Bizden güçlü bu. Çok pis vuruyor. O özellikle lan orada kafatası var. Can işaretinin altında hani görüyorsunuz siz de şu an. İnşallah görüyorsunuzdur yani. Geber amıklavı. Geber. Çok pis vuruyor yalnız ha. Kombolamasyon mu biz misyon yapmasın lütfen. Oh shit. Asıştır. Öldük beyler. Ne oluyor lan? Lan gidin. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Bir şey yok ki. Aa, bu ne lan? Bizim de combo donmuş. Sıç ağzına. Bu kadar mıydı? Biraz daha vur. Biraz daha yetmez. Love ya. Come on. Geber. Şu KO harfini çok seviyorum ya. Hep yeniyorum. Lanet olsun, çok iyi oynuyorum. İki maç yaptık, evet. Üçüncü maç gelecek mi acaba? Şu an 7 dakika oldu. 15 dakika sürem var. Çekebildiğim süre yani. 7. Yani yine kalmış bir 5 dakika falan. Yok lan. 7 dakika var yine ya. Bir maç daha yapalım. Sonra videoyu bitirebiliriz. Şunu yardım isteyelim. Golsüz. Amık golsüzü. Aha, 352 geldi. Biz 333'üz. Vay be, 666 gibi mübarek. Illuminati galiba. Hadi come on man. Come on. Yüklensene oğlum. İlla demek gerekiyor galiba. Lanet olsun demem, lanet olsun. Gir oyuna gir. Aha. Hadi. Aha, Mazetiye. O ne lan? Magneto musun sen oğlum? Bize bir özellik verdi lan bu. Biz hani ne lan bu? Krom, aynen krom. Biz kromuz ya. O da herhalde magnetik bir güce sahip. O ne lan? Aha, hayvan. Zırhlama verdik neyse ki kendimize. Arkadaki şey reklam ne lan? Oyunun reklamı galiba. Kendi yaptığı reklam.
Evet, onun ağzına verdik. Manyetize aynen. İyileşme engelleme var. Biz iyileşemiyoruz ki zaten gerizekalı. Ha, doğru, kolsuz iyileşebiliyordu. Unuttum oyunu da. Oyunu unuttum ya ben o yüzden. Geber. Yendik ya yendik. Baksana. Aha. Reklamı parçaladık. Vay anasını. Yüklen bakalım, kristalleri açıp videoyu bitirelim. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım hadi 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 kristaller evet. 3 tane kristal var. Yenilenme falan filan. Organik kristali açmam. Şu karşılıklı kristali alayım ben. İnşallah güzel bir şey çıkar. Kesinlikle güzel bir şey çıkmayacak. İyileştirme iyi aslında, yine iyi. Sağlık. Bir kristalimiz daha var. Ümidimi kesmeyin. Altın. İşe yarar bence. Tamamdır. Hı hı. Aha. Burada bir şey geldi. Alalım. Oo, sıralama ödülleri falan filan falan filan. Aha, aldık. Ne 100 mü? Bu bana yetmez. Daha fazla var. Hayvan o kadar leveliz. Aslında 14 leveliz lan. Acı çekiyoruz. Bu videoyu da burada bitirelim. Bu videodan arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.